Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için niyetlendik. Bugün Mayıs'ın 2'si sizin için niyet ettik ve niyetlendik. Allah'ın izniyle Salı günü ve 2023 sizin için bakalım artık neler çıkacak size bu gecenin saatinden bakıyoruz, görüyorsun. Artık size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Bir de arkadaşlar alma verme dengesi için abone olursan çok sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum candan gönülden. Bir de tarot bakıyorum, kahve falı, kurşun döküyorum, çay falı bakıyorum, su falı bakıyorum. Yani tarotta bakıyorum arkadaşlar. Bir de şimdi açıyoruz fincanınızı. Size fincanınızı da gösterelim arkadaşlar. Siz de bakın arkadaşlar. Şimdi size yorumlayacağız. Umarım izlersiniz. Her gün günün falını atıyorum size. Biliyorsunuz. Artık Allah'ın izniyle bakalım size neler çıkacak arkadaşlar. Allah izin verirse. Bir kişi var sanki gelmiş paralarını çekip gitmiş. Sanki böyle sizden artık nedir? Sanki böyle almış götürmüş. Sıkıntı bir yere sıkıntılı olmuş sanki sıkıntı yok. Yani artık bu yani bir para kaptırmışsın bir kişiye. Eski gücünü gene kazanmaya çalışıyorsun ve kazanacaksınız da. Sizi ezmek isteyenler var bu. Ve kendinizi kullandırmıyorsunuz. Bir kişi var sizin için ilerlemeye yani yardım edecek size. Bir kişi iki yüzlüdür yani. Sanki maskesi çıkmış, her şey ortaya çıkmış. 3 tane bilezik alıyorsunuz. Ya gelinize alıyorsunuz artık çünkü belki eşiniz, sevgiliniz de olabilir diyelim size doğrusu. Bu kimse arkadaşlar elimle tutuyorum. Kusuruma bakmayın. Çünkü çubuksuzdur. Çubuk takamıyorum. Bu masam kalındır ya.
Çok karşınızda biraz bir kişi yalvarıyor size. Bir fırsat daha vermen gerekiyor. Bu fırsatı verirsen çok iyi olacak. Sanki evliliğe böyle demişsin evleneceğiz ama vazgeçmişsin. Bir canını tak etmiş de bir taraftan. Belki çok böyle yalvarmış size. Sanki söylemiş size de. Ama gene de sen hep affetmişsin, hep bu hata yapmışsın. Çok şeyler de kafana takılıyor bayağı. Sanki ailevi meseleler var sizin, yani seninle bu. Belki evlisin, belki bekarsınız. Ama söylenen laflar çok, aileniz var. Bir beklenti sizden bekliyor. Neyse artık. Elinin taşın altına koymalısın. Aileye destek olmalısın. Biraz gerilmişsin, biraz gerilmiş olmuşsun neyse. Yani biraz işleriniz aksamış gibi görünüyor. Sağlığınıza çok güzel kavuşuyorsun. Sağlığınız var, biraz rahatsızdın ama çok güzel sağlığına kavuşuyorsun. İki tedavi yapıyorsun. İki tedaviniz var arkadaşlar. Ne olacak ne olacak biraz düşünüyorsun acaba. Sanki malınızı kaybetmemek için çok da sanki böyle fedakarlık yapmışsın, nasihat etmişsin, söylemişsin, sanki seni dinlememiş gibi. Bir sevinç gözyaşınız var, bayağı sevinç gözyaşı döküyorsun her yerden. Bir yere gitmek planınız var arkadaşlar. Size. Oraya giderseniz sanki birazcık zaman ayırmış olursunuz. Bir enerjini de toplayacaksınız baya. Neyse artık. Bir ne diyeyim size arkadaşlar, göz atıyor da böyle birisi siz de görebiliyorsun. Bakın bir bayan sanki hanenize geliyor ve hanenizden ilerliyor. Bu mesajdan sonra bir isteme olayı olacak sizden. Yani bu çevrenizdeki kişiler sanki bu işi bozmuş gibi, dedikodu yapmış, artık ne yapmış gibi. Yani Ama o mesaj da sizi yakmış gibi üzülmüşsünüz. Sanki böyle iptal olmuş o istemek. Toparlamaya çalışıyorsun, elinden gelene kadar toparlamaya bakıyorsun artık. Omuz ağrısı, kol ağrısı çekiyorsun. Bir kişi yani size diyeyim. Çok da sanki çok mücadele vermiş bir kişi var. Karşındaki kişi. Bir de çünkü çok işler çevirmişsin biliyorsun. Sizden uzaklaşması için şimdi parlamaya da çalışmışsın. Ama hep sanki siz fedakarlığın boyun eğmişsin. Siz hep fedakarlık yapmışsınız. Şimdilikten artık yalvaran o olacak canım. Sanki diyeceksin ki suçunuz suçlandığınız olmayışı gibi bir durum var. Yani bu neyse artık. Varlıkta da yokluksuzlukta da insan birlikte olmalıdır. Bir aile olmalıdır. Sanki bu öyle olmamış gibi arkadaşlar. Bir halı sanki alıyorsun diyeyim. Bu halı artık biri hediye getiriyor size. Hediye gelecek size. Artık onu siz biliyorsunuz. Ya ev almışsın, hediye gelecek size olabilir. Üç kapınız sıralanmış sanki. Allah'ın izniyle bir mutluluktur. Ve hayatınızda mutluluk girecek ve mutluluk olacak. Hatıra gibi bir halıdır yani. Büyük de değil. Ama sizin için değeri belki çok olabilir. Bu hatıra olduğu için sizin için çok değerli olabilir. Çok değerli görünüyor. Birisi sizden haber almak istiyor. Sizden bir kişiden haber almak istiyorsunuz. Sanki birbirinden haber alıyorsunuz bir kişiden. Sanki yüzünüzden sivilceler çıkmış nedir artık? Ya fazla stres yapmışsın ya fazla fazla strese girmişsin. Artık hangisi ise size söylersen doğrusu.
Bir gerilmiş bir erkek de var. Çok gerilmiş, fazla fazla. Sanki elini kaldırmış bu yuvayı dağıtmak isteyen bir erkek var. Bu kimse. Arkadaşlar. Bir kendini çıkmaz sokağa koymuşsun. Bir kişi böyle kara kedi gibi sanki böyle yolunuza çıkıyor devamlı. Bir uzun yola da gidiyorsun. Uzun bir yola. Sanki dört kişi bir yerde toplanıyorsunuz. Bu kişiler birlikte bir toplanma durumu olabilir. Bir toplanacaksınız bir yerden. Toplama durumu görünüyor artık neyse. Yani diyelim size. Bir erkek var, sizi çok beğeniyor. Ama siz hiç yüz vermiyorsunuz bu erkeğe. Ve gözünden de sizi saklıyor, çok seviyor sizi. Bilmiyorum, yüz vermiyorsun, artık istemiyorsun neyse. Yani bir şey var beyninin içinden atamamışsın, atamıyorsunuz arkadaşlar. Bir güçlü bir kişi de görünüyor. Sanki bir erkek 40 yaşlarından çok güçlü, güçlenecek, daha iyi olacak Allah izin verirse. Stresden sanki baş ağrı çekiyorsunuz. Ve bir kocaman kapınız da var. Kafan karışık ve temiz bir kalp var. Sen bir kişiyle karşılıklı konuşuyorsun. Sanki bir iş istemiyorlar sen yapsan. Bak görüyorsun sizde bir görüşmeniz var. Bir kişi senin ayaklarına kapanacak. Sizden özür dileyecek. Bir köprüden geçiyorsunuz. Bir kişi de geçimsizdir, sanki kızmış gidiyor. Bir kısa boylu bir erkektir, geçimsizlik yaşıyor. Çevresinden de bir fazla kimse yok gibi. Bir kişi arkadaşı var. Uzun yol gene var. Üç yerden de bir müjde geliyor size. Bu müjde de sizi rahatlatacak. Sanki birinci kat, en alt kat sanki bir bina alıyor. Yani bir binanın en alt kısmı en birinci katı alıyorsunuz arkadaşlar. Yani gözünde o var. Nedense birinci kat diyorsun, daha kolaydır. Daha bu depremler için ne için birinci katı seçmeye çalışıyorsun. Ya da paranız etmiyor gibi. Hangisiyse artık.
Bir kişi diyecek ben de kazanıyorum, sen de kazan, sen de çalış. Birisi sana iş teklifi olacak. Yani iki erkek bir bayan çıkmış. Bir bahçe düzeni yapıyorsun ama bir şey ekiyorsun, bir şey yapıyorsun birlikte bir şeylere çalışıyorsun sanki. Sanki bir erkek sürekli hayvancılık yapmak istiyor. Onunla uğraşmak istiyor. Ve iki erkek birlikte sanki çiftçilik yapacak, ne yapacak, ortaklık yapacak gibi bir durum görünüyor. Bir de ne desem size arkadaşlar, bir bayan sizi bitiriyor sanki. Her dönüşünüz sanki böyle bir önünüzden bir sıkıntı oluyor. Bir arkadaşlar size desen gerçekten bu şimdi bir kart da size gösteriyorum. Bu kart da sizin olsun, aşk kartınızdır. Belki okuyabilirsiniz ve belki okuyacaksınız. Şansınıza çektim. Görüyorsunuz. Bu ölümsüz aşk kendinize okuyun. Bir ikinci kartı görüyorsun. Bunu da göstereyim. Bu da sizin olsun. Kim açıyorsan onundur. Ve bakın gösteriyorum size. Bir de üçüncü kartınızı çekiyorum. Bu da sizindir canım. Ölümsüz aşk kartınız. Ve dördüncü kartınızı da çekiyorum. Bak görüyorsunuz. Bak son kartınızı da çektim. Kendinize okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için olsun. Kim açıyorsa bunlar hepsi onlara olsun. Bir kişi size hediye getiriyor arkadaşlar. Bu hediye sanki seni biraz kırgınlık yaratıyor. Nedense. Bir güçleneceksin. Sanki duygusallık yaşıyorsun. Öyle bir hediye ki sanki geri geri yeniden eskilere gidiyorsun. Bir sanki yakınlarından bir ev ayarlamaya çalışıyorsunuz. Yani artık gelinindir, kardeşindir, kimde diyorsun ki bana yakın gelsin, bana yakın olsun diyordun. Bir erkek diyor ki ben dayanamıyorum artık. Bir sanki erkek yüzü görünüyor. Sanki diyor ki artık ben dayanamıyorum. Artık yeter. Bir yere kadar. Sanki diyorsan orada oldukça ben acı çekiyorum. O kadını o sıkıntıdan çıkarmak istiyor. Biliyor artık dayanamıyor.
Sanki bir rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Bir sanki tek başına yaşamaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Belki iki defa evlenmiş olabilirsiniz. Yani yakından torun sahibi de oluyorsunuz. Hangisi ise. Size bir kişi bir şeylerle razı etmeye çalışıyor. Artık malınızdan, mülkünüzden neden bir razı etmeye çalışan bir kişi var. Bir iş girişimden bulunacaksın ve inancınız yok gibi bir durumda var. Sanki diyorsun ki bir defa darbe yemişsiniz. Buna biraz güvenmiyorsun. Diyorsun ki bir olmasın bu. Sanki bir sapan da var. Bir taştan iki kuş vuruyorsun. İki bağlantı yapıyorsunuz. Burada çok güzel bir kalp var. Pembe bir kalp sizi düşünüyor. Genç biri yani. Yani bir kıza aşık olmuş. Bir evli erkek görüyor. Sanki kimse farkında değil. Bu evli erkek sanki yani su üstünden saman yürütüyor gibi. Kimsenin haberi de olmuyor. Yani kimse de farkında değil dahi dersen farkına da olmuyor. Bir imza var. Bu şanman alakalıdır, parayla alakalıdır. Temiz bir imzadır ama. Ama bu ne imzadır işte? Hangisidir artık biliyorsunuz arkadaşlar. Kocaman bir bina var canım. Sanki. Sanki iskeleler kuruluyor. Bir kat üstüne atarsınız, bir değiştireceksiniz, bir kaplama yapıyorsunuz. İki erkekler birbirine hesaplaşması gerekiyor, görünüyor. Ya birbirine artık ne hesaplaşmadır? Kafa kafaya gitmişler. Birbirinden bir şeyler soruyorlar. Diyelim doğrusu. Bir bakalım tabağınızdan da ne çıkıyor arkadaşlar. Bir boşaltmaya çalışıyor.
Canım bir erkek var, sanki çok bekliyorsun, çok beklemiş evliliğini bekliyorsun. Hiç evlenmemiş de bu kişi ama hala bekliyorsun, onu bekliyorsun. Ama kaç sene bekleyeceksin onu? Bir hayallerin var, bunları ertelenmeyeceksiniz. Sanki hayallerini yaşayacaksın canım. Bu hayaller gerçekleşecek ve gerçek olacak Allah'ın izniyle. Sanki hayatın biraz böyle karışık olabilir. Bir kafası dolu bir erkek var. Ama bakıyor, ama donup donup bakıyor nedense. Bakıyor, konuşuyor ama böyle ters konuşuyor. Kalbi başka yerden atıyor. Çünkü bir kişi rahatsızdır sanki. Hiç bir sanki kesinlikle bir sanki bir kelime bu erkeğe söylememişsin. Sanki söylemiyorsun da hiçbir zaman. Yani hep böyle güzel konuşmuşsun, tartışmadan, iyi konuşan, böyle iyi huylu, iyi soylu bir kişisin. Üç kişilik bir konuşma gene var. Sanki böyle göz ve nazar kapınızın önüne yakın bir yerden. Bir kişi sanki böyle ne bileyim kurbağa gibi gözünü dikmiş sanki hanenize. Bir kalabalık var, siz de bu kalabalıktasın. Bir yere gidiyorsun, yolun başındasın. Sıkıntılarını dökmeye başlamışsın, döküyorsun Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.